Herkese merhaba arkadaşlar. Muhteşem doğasıyla nerede anneciğim buranın adı?
Maden Deresi.
Maden Deresi'ne geldik. Bakın su nasıl akıyor. Az sonra bu suyun derin olmayan yerine gireceğiz.
Evet. Oraya doğru ilerleyebiliriz istersen.
Yüzerek mi?
Yüzerek ister miydin?
Evet.
Gerçekten muhteşem doğası.
Oo.
İnanılmaz dinlendirici su sesi. Ve Kerem'in sunumuyla Maden Deresi'ni geziyoruz.
Evet.
Başlayalım o zaman.
Evet. Evet. Evet.
Kerem'in suya gireceği alana doğru yürüyoruz.
Kerem buradan mı girecek?
Ama ileride gelirsen boğulurum.
Buradan böyle.
Ama deniz
Ya ben böyle.
sen nereye gidiyorsun? Ben buraya girdim.
Vallahi Kerem,
Ama ben
Kameramanların kaderi bu.
yok.
Arkadan arkadan.
Üç numara.
Su çok mu soğuk Kerem?
Adımları azıcık düşürerek, düşürerek.
Şu yoldan yürümeye devam edeceğiz.
Şimdi oldu. Seni tavsiye var bunu gerekeni yol ya. Bunları kesmiyoruz arkadaşlar. Yönetimi bacının sayfa. Baba, o adamlar içeride
Yürüdüğümüz yol.
Büyük abi.
Burası da gerçekten muhteşem.
Ay hadi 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 hadi.
Bu yolun sonu çok güzel bir yere gidiyor.
Bileğim ağrıdı.
Arkadaşlar
Ayağını burktun çünkü biraz önce. Haydi vidi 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 yaparken.
Annem yüzünden.
Neyse şimdi soğuk suya girdiğinde hiçbir şey kalmayacak.
Biliyorum. Canımı çok sıcak.
Karşıda yol bitiyor kanka.
Ve su geliyor.
Ha?
Ay.
Ha.
Ve su geliyor.
Evet.
Bir yanı var mıdır burada?
Yok be.
Niye?
çok az kaldı.
Zaten şimdi onu ileride olur.
Yolun sonu görünüyor.
Akarsu olmaz. Balık. Balık ısıramaz zaten.
Balık güzel. Yakalasa yakalarız yani.
Kaçmazsa acaba iki kat çeker.
Yani
Ben acaba
terlik almadığım için şu an çok pişmanım.
Evet. Yolun sonu ama biz daha önce buraya geldiğimizde şu kenardan devam edip daha ilerlemiştik. Keremciğim,
Gerçekten.
Gir gir suya geç, temizlenir. Girsene burada. Şurada girebilirsin kanka.
Keşke. Ya! Ay! Ay, burası şey. Hani. Baba! Bu biraz.
Ben daha gelemiyorum.
ben gidebilirim. Ee,
Baba!
Ben
Baba niye baba? Baba!
gel gel.
Aa, benim seni de.
Tamam, ben seni kenardan tutayım. Ben
Ay,
bak buradan gel.
E biz tabii geçtik ayağımızda terliklerle Kerem'le.
Ama sırılsıklam olduk.
Çünkü Kerem şakkur şukur yapıştırdı.
Akıntı girmiş var burada Kerem.
Aynen. Şimdi Fatih düşünüyor. Ayakkabılarımı ıslatsam mı?
Akıntı girmiş var burada Kerem.
Girdi, su geçirmiyor.
Hadi. Ya baba.
E gel bir dene. Geçiriyor mu geçirmiyor mu?
Ay. Hey.
Evet. Evet arkadaşlar. Zafer'e giden yolda çekilen çile kutsaldır.
Baba ben seni tutacağım.
Peki ben video çekiyorsam?
Oo, o zaman biz de suya gireriz kanka.
Arkadaşlar, e, gezdi, geçtiğimiz yollar bizi buraya getirdi. Çok güzel gerçekten. Kelimelerle ifade edemiyorum. Sadece gösteriyorum. Siz de görün.
Bunlar bizi takip ediyor.
Gezimiz devam ediyor. Geçtiğimiz yollar.
Kamera yani.
Bu yol şelaleye gidiyor. Ama biz şelaleye kadar çıkabilir miyiz? Sanmıyorum. Kerem, sence biz şelaleye kadar çıkabilir miyiz?
Tabii çıkalım.
Bu gazla kesin çıkar.
Tamam. Ayakkabımı
Ağacın köklerine bakın arkadaşlar. Arkadaşlar gezimizde böyle yavru balıklarla karşılaştık. Beni bırakıp giden
Islak telefon falan var yani. Normal değil. Bunun şeysen Kerem'in yedeği var mı?
yok.
Neyse sen de
Evet arkadaşlar, akıntıya kürek çekmek bizim işimiz. Buz gibi su.
Hayır.
Ben karşıya geçmiştim. Onlar benimle geçmediler. Şimdi Kerem'i boynuna almak zorunda kalabilir.
Baba.
<laughs> Arkadaşlar Kerem gömüldü.
Ben de gömülüyorum lan. Nasıl gelip biraz ya.
Evet arkadaşlar, şelalenin sonuna geldik ama çok ıslandık.
Kerem biraz korktu değil mi anneciğim?
Evet.
Ama Kerem korkusunda haklı arkadaşlar. Çünkü bazı yerler çok derin. Ee, burası şelale değil. Biz ulaşamadık şelaleye. Çünkü Kerem artık üzülmeye başladı. Biz eğlenmeye geldik. Size buraları da gösterelim ve artık dönüş yoluna geçelim.
Evet arkadaşlar, geldiğimiz yere geri döndük. Şimdi karayolumuz başlıyor.
Muhteşem bir deneyim.
Muhteşem bir maceraydı.
Harika.
Herkesin denemesini tavsiye ederim.
Yalnız ayakkabıyla gelmeyin. Ee, deniz ayakkabısı buraya çok uygun. Bir de şortlarınızı giyin arkadaşlar. Kerem şanslı şortla geldi. Biz böyle pantolonla.